Hatırlayabildiğin ilk anılarla bir bak. Çünkü bir koruyucu aileye gidene kadar aslında orada bir 3-4 yıl geçiyor. Nasıl dönemler yurttaki ilk dönemler?
Zor. Anneye olan bağlılığım, ondan ayrılışım çok ağır, zor dönemdi. Yerimi çok yadırgadım. Yani bana o zaman yine sorsa ben al beni, al beni. <laughs> Ablam zaten kendini yırtıyor. <laughs> Gitme, bırakma. Ben kendimi tutmaya çalışıyorum. İstemsiz ağlıyorum. <laughs> Zor dönemlerde alışma sürecim vardı. Tabii küçüksün, çocuksun, ortamlara çok çabuk alışıyorsun. Devamında bakıyorsun bir sürü senin gibi çocuk, çoluk çocuk var. Yavaş yavaş arkadaşlık kura kura derken o süreyi atlattık.
Senin yurtta kaldığın o ilk yıllarda anneni bekliyorsun. Diğer taraftan da anneyle bir bağınız devam ediyor o dönemde. Anne bırakıp gitmiş değil.
Kesinlikle hayır.
Biraz anlatır mısın? Geliyor, gidiyor, arıyor. O süreçte nasıl bir bağ var aranızda?
Anne bizi bırakıyor. Devamında ayda bir. Bizim Denizli'ye girdiğimde bir olay yaşıyoruz. Annem kadın sığınmada da kalıyor. Bizimle kaldığı zamanlar anlattığı kadarıyla biliyorum. Bakamıyor, yapamıyor. Kadın sığınmada kalıyor. Orada yükseliyor, bir pozisyon alıyor. Bu sefer orada kalanlara hocalık yapıyor gibi, hani görevli hocalık gibi. İşte biz Denizli yurduna girdiğimizde bizi Bursa'ya da olmamızın sebebi Bursa'ya bir hoca alıyor, Bursa'ya götürüyor. Anne, baba, zaten babayla ilişkimiz yok ama anne haberdar değil, hiç kimsenin bir haberi yok. Devamında kurum aracına binip gittiğimizde bir kadın kurum aracında birlikte bizimle geliyor. O da kadın sığınma döneminde annemin. Annem görevliyken kadın sığınmadaki o kadın dışarıya arkadaşının yanına çıkıyor. Erkek arkadaşının yanına fark ediliyor. Anneme soruyorlar. Annem de onu korumak adına eğer doğruyu söylerse o atılacak diye oradan. Onu koruyor. Hayır, öyle bir şey olmadı. Buradaydı. O kadın da işte tesadüftür ki aynı kurum aracındaydık. O anneme söylüyor.
Hı hı.
Anne bu şekilde evet Bursa'ya gidiyorlar diye.
Çocuklar götürülüyor diye.
Bu şekilde öğreniyor. Oradan devam geliyor. Her buluştuğumuzda da bize hep 100-200 tane, yani defalarca fotoğraflar çekinirdik. Çok severim tamam, anneyle anılar geçiyor, güzel şeyler ama anne neden bu kadar çok fotoğraf çekiniyoruz ve her gelişinde bu kadar çekiniyoruz? Kızım böyle böyle zamanında oldu. Şimdi tekrar yaparlarsa sen küçüksün daha, Hatice küçük. 2 gün sonra bir şey olur. Sizi götürürler. Ben sizin karşınıza annenin, ben sizin annenizim diye karşıma o fotoğraflarla çıkacağım ki Bilin, o fotoğraflar var bende. Siz unutmayın beni. Kanıt amaçlı kendince o da. Bu şekilde ilerliyor o dönemde.
Hep bir geliş heyecanı var. Tahmin ederim ki hep bir gitmesinin de bir burukluğu var.
Evet. Ben annemin bizi yanımıza gelip bizi ziyaret etsin istemiyordum. Yani ayda bir gelmeye çalışırdı. Gelemediği de olurdu. Ama gelebildiğince gelirdi. Geldiğinde de yani o çocuğun o kalbi, o yani öyle çok anlatamıyorum ama çok güzel bir duygu. Yani sanki yıllardır görüşemediği bir canını verecek birini seviyorsun ve o tekrar geliyor falan. Ama onun gidişine alışmak çok zor oluyor. Ben bir de anneme aşık bir çocuktum. Onun gidişi beni çok zorluyordu. Çünkü o özleme tekrar alışmam gerekiyordu. Yani bir kabuğu, yarayı kabuğunu soyuyorsun, geri kabuk bağlıyor, tekrar soyuyorsun. Gidişi beni zorluyordu. O özlemi çekmemek için gelmesini de istemiyordum. Ablam her zamanki kendisi <laughs> paçalarına yapışıyor. Gitme anne, yapma anne, ağlıyor. Güvenlikler bizi ayırmaya çalışıyor. Yapmayın. Annem onu görüyor, o halimize çok üzülüyor, ağlıyor. Tamam kızım, ağlama kızım. Anne ben ağlamıyorum. Gerçekten ağlamıyorum. Hani kendisi akıyor. Yani şurada bir yumruk olur. Onun ağrısı, susacaksın, ağlamayacaksın. Annen seni öyle hatırlamayacak gittiğinde. Kendimi o şekilde tutmaktan şurası düğüm yumruk olup o ağrıyı şu an bile düşündüğümde yani çok ağır bir şey. Yani <laughs> ağlama diyor. Anne ben ağlamıyorum, kendi akıyor deyince o da benim o halimi görünce ona kıyamadığımı biliyor. O da ona daha çok vicdan yapıyor, daha çok üzülüyor.
Aslında bir çocuk için dünyada yokluk yokluktur. Çocuk hayatta olmadığını bildiği bir figürün kaybını da yasını da kendi çocuk dünyasında zorlansa bile tutar. Ama burada tam anlamıyla bir yokluk ya da bir varlık yok. Çünkü bahsettiği anne figürü geliyor, büyük bir özlemle karşılanıyor ama her vedada tekrar ona karşı yokluk ve yoksunluk hislerini yaşamaya devam ediyor. Bizim amacımız bir anneyi suçlamak değil. Bizim amacımız o dönemde bir çocuğun bir var bir yok olan ebeveyn figürüyle verdiği çocukluğun duygusal sınavını anlatabilmek. Güçlü görünmek için özellikle zorlu duygularıyla gülümseyerek baş eden genç bir kadın da görüyoruz karşımızda. Belki bazılarımıza tanıdıktır. Bazılarımız özellikle güçten düşmemek için hayata savurduğumuz gülümsemeyle birlikte insanların bize karşı kuvvetli bir algısı olmasını isteriz. Bu süreç sonrasında Aleyna bir aile tarafından alınıyor ve hayatında çocukluğunda çok zor izler bırakmış, zorlu deneyimler yaşatmış şiddet deneyimleri başlıyor.